Şu geçtiğimiz bir iki hafta içinde Asya ve Avrasya yönlü çok önemli gelişmeler olmaya başladı. Hani biz hep böyle videolarda söylüyoruz ya, hayal gibi geliyor insanlara. Yani şu yapılan anlaşmaların hepsi Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Avrasya ve Asya yönlü bu yeni düzen hareketi tam gaz devam ederken Türkiye'ye de çok önemli ziyaretler olabilir. Avrupa Birliği'nde de çatlaklar oluştu. Türkiye'nin o kutlu misyonu sonuna kadar tecelli edecektir. Buna inanıyoruz. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Özellikle Avrasya ve Asya yönlü çok önemli adımlar atılıyor. Bakın bölge ülkeleri atağa kalkmış durumda. Herkes batıya yönelmişken Avrasya ve Asya'yı gözden kaçırmayalım. Çok önemli anlaşmalara, çok önemli efendim bazı girişimlere imza atılıyor. Özellikle İran'la Türkmenistan'la başlayan, İran ve Türkmenistan görüşmesiyle başlayan bu Avrasya ve Asya yönlü atılan adımlar Kazakistan, İran yönlü, Azerbaycan, Özbekistan yönlü devam ediyor. Yani bunların ilkini de Mart ayında Türkiye başlatmıştı. Özellikle Özbekistan'la ona yakın anlaşma, yani on tane anlaşma imzalamıştık. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın girişimleriyle bu anlamda Özbekistan'a çok önemli bir ziyaret yapılmıştı. Şevket Mirziyoyev, Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında önemli görüşmeler yapıldı. Türk Devleti ve Özbekistan arasında yapılan bu on tane anlaşma çok çok önemli kapıları da aralıyor demiştik. Bununla alakalı da video çekmiştik. Şimdi şu geçtiğimiz bir iki hafta içinde Asya ve Avrasya yönlü çok önemli gelişmeler olmaya başladı. Önce Türkmenistan'ın çiçeği burnundaki devlet başkanı Serdar Berdimuhamedov, biliyorsunuz Gurbanguly Berdimuhamedov görevi oğluna bıraktı. Serdar Berdimuhamedov da İran'a üst düzey bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu anlamda çok önemli anlaşmalar yapıldı. Yaklaşık sevgili dostlar dokuz tane mutabakat zaptı imzalandı. Zaten hali hazırda İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi de iki ülkenin aslında çok sık sıkı dost olduğunu ama bu dostluğu daha da ilerletmek istediğini, bölgesel anlamda büyük işbirliklerine vesile olması gerektiğini söyledi. Yani İbrahim Reisi'nin hem Kazakistan'da hem Türkmenistan'da yaptığı bu görüşmelerde söylediği bu laflar çok çok önemli. Özellikle öyle bir şey var ki Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev de ziyaretinde İran'da yine dokuz tane anlaşma imzaladı. Bakın hem Türkmenistan'da dokuz tane, Kazakistan'da da dokuz tane. İki devlet başkanı da yani Türkmenistan'da, Kazakistan'da İran'a ziyaret etti. İbrahim Reisi Avrasya Birliği vurgusu yaptı. Hani biz hep böyle videolarda söylüyoruz ya, hayal gibi geliyor insanlara. İran Cumhurbaşkanı da Avrasya Birliği yönünde bölgesel adımların atılması anlamında çok büyük anlaşmalara imza attık dedi. Daha da atmak istiyoruz dedi bu anlamda. Demek ki hani hep söylediğimiz husus var ya, videolarımızın çoğunda söylüyorduk. Yeni dünya düzeninin yeniden Asya'nın, Asya'nın başladığını, Avrasya'nın bu anlamda başladığını görüyoruz. Yani o yeni dünya kurulan düzende Asya çağı başlamıştır. Avrasya çağı başlamıştır demiştik. Ve ne kadar haklı olduğumuzu görüyorsunuz. Türkiye'de bütün bunların merkezinde. Yani şu yapılan anlaşmaların hepsi Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Hele ki Sayın İlham Aliyev, Azerbaycan Devlet Başkanı'nın daha geçen günlerde Özbekistan'a yaptığı üst düzey ziyarette Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattı da gündeme geldi. Bu hattın daha da geliştirilmesi yönünde adımlar atılması gerektiğini, hatta Ulaştırma Bakanlarının beraber bir toplantıda buluşup Bununla alakalı daha çok bu sevkiyatları genişletmek istediklerini, bu ulaşım koridorlarının açılmak istediğinden bahsedildi. Çok çok önemli. Yani sanmayın ki bu yapılan görüşmeler bizi ilgilendirmiyor. Direkt Türkiye'yi ilgilendiriyor. O yüzden de bizim için çok çok önem teşkil ediyor. Şimdi özellikle Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un bu ziyareti İran'a doğalgaz yönlü çok önemli. Tabii kültürel, ticari birçok anlaşma yapıldı. dokuz mutabakat zaptı ama doğalgaz gündeme gelen en önemli şeydi. E ne dediler? Doğalgaz alanında ilişkilerin daha da arttırılması isteniyor. Çünkü bu anlamda Türkmenistan doğalgaz rezervlerinde dünyada çok önemli sırada. Yani ilk beşin içinde Türkmenistan. İran'ın karşılıklı doğalgaz yönlü bu hamleleri Türk dünyası açısından da önemli. Yani Türkmenistan gazı açısından, ulaştırılma açısından çok çok önemli. Dolayısıyla bu önemsediğimiz bir görüşmeydi. Ama Kazakistan'la yapılan görüşmede direkt Avrasya Birliği'nin telaffuz edilmesi görüşmeyi daha da önemli hale getiriyor. Sayın Tokayev de İran'a üst düzey ziyaret bulundu. Aynı şekilde bakın Türkmenistan'da da dokuz anlaşma, yine söyleyelim. Kazakistan'da da dokuz anlaşma imzalandı. Bu dokuz anlaşmanın içinde yine özellikle enerji yönlü hamleler göze çarpıyor. Ve Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi çok önemli bir açıklama yaptı Tokayev'in ziyareti sırasında. Bu söylemi çok önemsiyorum. Bakın ne dedi? İkili, aynen onun söylemi. İbrahim Reisi'nin söyledikleri. İkili ilişkilerin yanı sıra iki ülke arasındaki bölgesel ilişkileri genişletmeye kararlıyız. İki ülke arasında Avrasya Birliği gibi bölgesel kuruluşlardaki işbirliği bölgede artabilir. Yani bunu İbrahim Reisi açık açık dile getirdi ki bu çok önemli. Yani bölge için o Avrasya ve Asya yönlü politikalar için çok çok önem teşkil ediyor. Çünkü Amerika hani Biden, Bunak Biden, Bidenopoulos demişti ya hatırlarsanız iki üç ay önce yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Buna biz öncülük etmeliyiz. İşte o bahsettiği Biden'ın dünya düzeni Asya'dan, Avrasya'dan kurulacak dünya düzeni. Çin'in yol kuşak projesi bu anlamda çok önemli. Yani bunları anlattığımız çok ayrıntılı videolar var. Özellikle Çin'in yol kuşak projesiyle alakalı anlattığımız videoya bakın. Çünkü gelecekte çok konuşulacak bunlar. Yakın gelecekte. O yüzden biz şimdiden dile getirdik ki gerçekten de önemli olduğu ortaya çıktı. Bugünlerde daha iyi anlaşılıyor. Bunun yanı sıra Kazakistan'la ilişkilerin genişletilmesi, genişletilmek istenmesi, bölgede yeniden Türk Cumhuriyetleri ile alakalı, Türkiye ile alakalı o büyük Avrasya tandanslı bir birliğin kurulup daha fazla ticari anlamda, efendim askeri anlamda ki Turan ordusu bu anlamda ön plana çıkıyor. Hepsini anlattığımız videoda var. E, Turan ordusunun, Çin'in yol kuşak projesinin ekonomik ayağı, yine bu anlaşmaların yapılması ve dünyada bir enerji krizi yaşanırken kendi bölgesinde Asya ve Avrasya tandanslı enerji politikaları yönünde yapılan imzalar çok çok önem teşkil ediyor. O yüzden de bu anlaşmalar, bu görüşmelerin hepsi Ayrı bir öneme sahip. Yine Azerbaycan'a bakalım. Hemen en yakını bu, geçtiğimiz gün Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev de Özbekistan'a üst düzey bir ziyarette bulundu. Bakın o da Şevket Mirziyoyev ile beraber çok önemli anlaşmalara imza attı. Toplam bakın çok önemli on sekiz tane sevgili dostlar, on sekiz tane anlaşmaya imza atıldı. Azerbaycan'la Özbekistan arasında on sekiz tane anlaşma imzalandı ki bizi ilgilendiren bir kısım da var. Videonun başında söyledim. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu kullanılması konusunda bir mutabakat, bir anlaşmaya varıldı. Bu ulaşım koridoru da tekrardan açılması yönünde Ulaştırma Bakanlarının da, bakın tekrar ediyorum, Ulaştırma Bakanlarının da yer alacağı yeni bir efendim görüşme gerçekleştirilmesi söylendi. Anlaşmaya varıldı. Bununla alakalı bunlar bahsedildi. Ben hepsini tek tek ayrı ayrı önemsiyorum. Hatta Avrasya ve Asya yönlü bu yeni düzen hareketi tam gaz devam ederken Türkiye'de, Türkiye'ye de çok önemli ziyaretler olabilir. Nereden olabilir? Türk Cumhuriyetlerinden olabilir veya bizden Türk Cumhuriyetlerine, İran'a üst düzey ziyaretler gerçekleştirilebilir. Şu anda bu anlaşma kendi, yani paralel çevrede baktığınızda Türkiye'yi de ilgilendirdiği için Türkiye'de bu anlamda bu anlaşmaların göbeğinde. Yani o yüzden Türkiye ile başlayan Özbekistan ziyareti, sonra Türkmenistan-İran ziyareti, sonra Kazakistan-İran ziyareti, en son olarak Azerbaycan-Özbekistan ziyareti. Şimdi bunların hepsi bir bütün çerçevede ele alınmalı. Avrasya ve Asya yönlü adımlar. Şimdi Batı'da büyük bir enerji krizi yaşanırken, hele ki Rusya doğalgazı kesmekle tehdit ederken Batı'yı, şimdi hepsi tutuşmuş durumda. E tam da bunlar yaşanırken Asya ve Avrasya'nın bu enerji koridorları, enerji politikalarının açılması, Çin'in yol kuşak projesiyle beraber ki ilk adımı biliyorsunuz iki bin yirmi beşte açılacak olan bu güzergah, orta kuşak dediğimiz şey, orta koridor dediğimiz yol direkt Anadolu'dan, Türkiye'den geçtiği için de Türkiye'de bu anlamda ayrı bir öneme sahip. O yüzden de bütün bu hadiseler vuku bulmadan önce Türkiye'yi de yıpratmak istiyorlar. Yunanistan'la bir deneyecekler Türkiye'yi, bakalım imkan ve kabiliyetleri nasıl, savunma gücü nasıl diye. He, bunun daha da üstüne de çıkmaya çalışacaklar. Şimdi Ukrayna'da Rusya yaptıkları gibi ama engelleyemeyecekler. Bakın çünkü muhtaç. Batı buna muhtaç. Batı'da zaten kopuşlar başladı. Macaristan endeksli başladı. İtalya mesela Rusya'nın rubleyle doğalgaz hususunu destekliyor. Avrupa Birliği'nde de çatlaklar oluştu. Bu ısrarla Avrasya ve Asya yönlü adımların atılması konusunda karşıda ısrarla bir set çeken Amerika Birleşik Devletleri var. Çünkü istemiyor bunu. Yani Batı'yı da bu anlamda oraya karşı düşmanca tavırlar almaya sergiletiyor. Fransa bu anlamda öyle, Almanya öyle. Ama bakın kopuşlar başladıkça Avrupa da kendi derdine çıkacak. E ne yapacak Avrupa? E Asya, Avrasya'ya mecburen boyun eğmek zorunda. Bakın Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan hepsi Avrasya, Asya yönlü hedeflerini değiştirdi. O Biden'ın telefon krizlerini söylemiştik. Yani reddetti iki, hem Birleşik Arap Emirlikleri Muhammed Bin Zayed, Suudi Arabistan Muhammed Bin Selman, ikisi de Biden'a telefonda görüşmedi. Üstüne hakaret etti, görüşmeyeceğiz dedi. Ama bakın aynı efendim Birleşik Arap Emirlikleri bize geldi. Biz Birleşik Arap Emirlikleri ziyarete gittik. Suudi Arabistan'a gittik. Şimdi Suudi Arabistan Türkiye'ye geliyor. Gelecek, geldi. Şimdi bütün bu anlaşmalar Bütün bu görüşmeler Avrasya ve Asya yönlü büyük enerji adımlarının da atılacağı anlaşmalar. Orta Doğu'da ayrı bir koridor kurulmasına Türkiye de izin vermemeli. Türkiye bu jeopolitik güç konumunu da sonuna kadar sürdürmeli diye düşünüyorum. Evet, özellikle ben bu Avrasya ve Asya yönlü adımların atılmasından bahsetmek istedim. Yani sanmayın ki Asya'da, Avrasya'da gelişme yok. Emin olun her gün yeni gelişmelere gebe. Yani Batı'nın bu krizinde göreceksiniz Asya ve Avrasya ne kadar önemli çıkacak ve üst düzey anlamda ilişkileri genişletecek. Hepimiz birlikte göreceğiz bunları sevgili dostlar. Türkiye'de at başı olacağından bu projelerde, o yüzden Türkiye'nin üzerine de oyunlar bitmiyor. Maalesef böyle. Ama onlar ne kadar oyun kurarsa kursun Türkiye'nin o kutlu misyonu sonuna kadar tecelli edecektir. Buna inanıyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.